otuz dokuzuncu Bölüm Damadın ile iletişimini şifalandırmak. Damadınız hayatta olsun olmasın fark etmez. Size yakın ya da uzakta olsun fark etmez. Evladınızla evli, küs ya da boşanmış olsun fark etmez. Şimdi niyetimiz helalleşmek. Sakin ve dingin bir ortama geçin. Kulaklıklı çalışmaya katılmak daha iyi sonuç almanıza yardımcı olur. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Burundan yavaşça derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Yavaşça derin bir nefes al ve daha yavaş nefes ver. Ve şu an kızım ve damadınla aynı ortamda olduğunu hisset ve ikisine de bak. İkisine şunu söyle. İkinizi de bir anne doğurdu. İkiniz de cansınız. Barış içinde, uyum içinde, sağlıkla, üretkenlikle ilerlediğinizde yuvanızda her şeyin daha iyiye gideceğini fark edeceksiniz. Ben ikinizi de affediyorum. Sevgili damadım, seni de affediyorum. Sınavınıza karıştıysam özür dilerim. Ben ikinizi de affediyorum ve niyet ediyorum mutlu, huzurlu, sağlıklı olasınız. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Her neredeyseniz mutlu olun. Her neredeyseniz huzurlu olun. Benim hakkım size helaldir. Yapabileceğim bir yardım varsa elimden geleni yapmaya hazırım. Lütfen siz de birbirinizi affedin. Sevgili kızım, eşinle yaşadığın savaşta ya da kırgınlıklarda büyük ihtimal benim ya da babanın sevmediğin huylarını eşinde bulmuş olabilin. Bizi affedersen kocan bizi sana yansıtmaktan vazgeçecek sevgili kızım. Lütfen anne ve babanı affet. Affet ki sınavını kocanla yaşamayasın. Sevgili damadım, benim biricik kızım büyük ihtimal sana ya anneni ya babanı hatırlatıyor. Sen de kendi anne babanla helalleşirsen kızım da onların rolünü sana oynamayı bırakır ve arınmış bir şekilde daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklı ilerleyebilirsiniz. Keşke insanlar fark etse ki her evlilik aslında anne babanın yarım bıraktığı sınavların devamı. Ben kendi anne babamı affettim, kızımı damadımı da affettim, eşimi de affettim. Hayatıma giren çıkan herkesi affettim ve bağışladım. Allah'ım, hayatımızın her zerresine senin katından huzur, mutluluk, sağlık, bolluk, bereket, başarı, üretkenlik nasip eyle. Yol senin yolun, hizmet senin hizmetin. Ben damadımı affettim, kızımı da affettim. Her ikisi de sana emanet. Torunlarım da sana emanet. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve üç nefes daha alıp veriyoruz ve gözlerimizi açıyoruz. Derin bir nefes al Ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al. Ve yavaşça nefes ver. Ve bir nefes daha. Ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi gözlerimizi açalım. Hoş geldin sevgili kardeşim. Bu nefes çalışmasını yaparken kendini huzurlu, sakin, dingin, böyle üzerinden bir yük kalkmış gibi hissediyorsan lütfen yirmi birinci bölümü tıkla. Bu çalışmayı yaparken ağladıysan, üzüldüysen, mutlu olduysan, anlam veremediğin bir duygu hali sende bir anda coştuysa lütfen yirmi ikinci bölümü tıkla. Bu çalışmayı yaparken hiçbir şey hissetmediysen yirmi üçüncü bölümü tıkla. Şifa olsun.